Herkese selamlar dostlar. Pusula'nın yeni bir hepiniz hoş geldiniz. Hızlı, basit bir Bitcoin analizi yapacağım. En son kısmında da kişisel e, görüşümden bahsedeceğim. Kişisel görüşümü bir asla yatırım tavsiyesi olarak almayın. Günün sonucunda kişisel görüşümü ver alacağım işlemde kar eden de zarar eden de ben olacağımı unutmayın. Şimdi hızlıca başlayalım analizimize. Günlük grafiğimize geldiğimiz zaman Bitcoin'in bir süredir anlattığım özellikle elli M A bölgesindeki desteğin önemi, altında kapanışlar yapması durumunda bizim yüz M A'ya ve ara destek olan doksan binlik desteğimize kadar gidebileceğinden bahsettim. Şükür ki fitillerimizin dışındaki şu fitile hiçbir şey diyemiyorum, kocaman yani. E, gün kapanışı yapmadık. elli M A'dan aldığımız destekle beraber dün akşam yirmi M A'nın üzerinde yirmi günlük hareketli ortalama üzerinde gün kapanışı yaptık ve bugün çok çok daha pozitif bir yapıdayız. Her videoda bunu söylüyorum. yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığımız sürece fiyat her zaman bu tarz ani yükselişler yapabilir. Bunu lütfen unutmayalım. Bizim için en pozitif senaryo günlükte hep yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalabilmekte olacak. Şu an yirmi günlük hareketli ortalamamız doksan altı bin iki yüz elli bölgesinde bize destek olmaktadır. Buranın altına sarkması durumunda doksan dört bin altı yüz elli bölgesinde elli günlük hareketli ortalamamız bize karşılayacak. Onun altını şu an konuşmak istemiyorum. Seviyeler zaten ekranda gözükmekte. Gelelim kısa vadedeki yapımıza. Çok konuştuk, çok anlattık. Şu bölgenin bir türlü geçmişte kırılamadığından bahsettik. Kırıldığı takdirde yüz iki yüz üçe gidebileceğinden bahsettik. Aynen de öyle oldu. Tutunamazsa aşağıya ilk bu bölgeye, ardından bu bölgeye gelebileceğinden bahsettik. Bu da maalesef ki gerçekleşti en negatif senaryoda. Şimdi fiyata baktığımız zaman tekrardan direnç bölgemize gelmiş durumda. Nedir bu direnç bölgesi? doksan dokuz bin, aslında yüz bin ila doksan dokuz bin bölgesinde aralığında diyebiliriz. Dinamik duvarımızın üzerinde kalmayı başardığımız takdirde bakın her ne kadar negatif yapıda da olsa ki pozitife dönecek gibi duruyor ilerleyen saatlerde. Tutunmasını burada çok güzel bir şekilde gerçekleştirmiş ve fiyat kendini yukarı doğru yönlendirmiş. Lakin önümüzdeki negatif senaryolar biraz fazla. Şöyle izah edeyim, indikatörlerimi bir kapatayım öncelikle. Şöyle bir günlük tarafa doğru geçelim. Bakın burada şu an düşen bir trendimiz oluşmuş durumda, oluşmakta hatta diyebiliriz. E, bu düşen trendde bizde bir öncelikli olaraktan bir tane burada bir Fibonacci'miz var. En negatifte gördüğüm benim şu anda. Daha negatif senaryolarda var maalesef. En yakınından konuşmaya çalışıyorum. E, fiyat eksi bir bölgesinden aldığı red sonucu kendini Golden Cross'a kadar atmış. Şimdi bakıyorum Golden Cross direncimdeyim. Düşen trendin direncindeyim. Şu yatay direncimiz vardı çok uzun zamandır sürekli zorladığımız, bir kere kırıp da geri içine düştüğümüz. Bunun direnci. üç direnç noktasıyla aynı anda karşılaşıyorum aynı seviyede. Bu da fiyatın burada artık hani bir karar vermiş ki ben bunu kırıp tekrardan bullish noktada yapıya devam mı edecek yoksa negatif yapıya gideceğine mi dair karar vermesi gerekiyor.
Benim kişisel görüşümdür. Ee, ben direnç gördüm mü tabii ki de short girerim. E, stopumu koyarım her ihtimale karşı. O yüzden buradan şu an bir e, zaten short emrimi attım. Telegram'da da duyurmuştum. E, alırsa oradan istediğim noktadan bir short pozisyonumu açacağım. Yani kişisel görüşlerimi çoğunlukla Telegram'da ve canlı yayınlarda belirtmekteyim. Hatta canlı yayınlarda bol bol işlem alıyoruz. E, dün gene bir canlı yayınımız vardı. Bakın atom işlemi aldık. Maksimum T P verdi. O M işlemi aldık. Maksimum T P'ye yakın verdi. Burada maksimum T P'miz şuradaydı diye hatırlıyorum. Bir tane nazarımız var. H-Bar'dı galiba. Bir tek nazarımız H-Bar tarafında oldu. Onun haricinde geçtiğimiz canlı yayında on beş tane işlem aldım. Bir stop on dört tane çok devasa karlar verdi. E, canlı yayınlarımın duyurusunu sık sık Telegram'da yapıyorum. Ayrıca tabii de abone olup beğenip de bunlardan haberdar olabilirsin. Dönüyorum konuma, Bitcoin'e. Yani dediğim gibi burada benim karşıma çıkan en negatif senaryo bu ki e, Fibonacci'mizin sonuna baktığımız zamansa burada gene bizim bir alt destek bölgemize, bakın çok geçmişten gelen bir destek bölgesi. Hatta belki de e, şey diyebiliriz. Buranın altı büyük tehlike çanları, buranın altı çünkü uçsuz bucaksız destek zor bulacağımız yerlerde, zor bulacağımız noktalarda olan bölgeler olacak. O yüzden önemli bir kale de diyebiliriz buraya için. Lakin genel görünüme baktığımız zaman gerçekten Bitcoin şu an kuvvetli bir kayaya gelmiş durumda. Gelelim el çizimlerimize. Altını çize çize anlatmıştık. doksan yedi bin bölgesi aşılmadan böyle pump pump beklemeyelim dedik. doksan yedi bin bölgesi üzerinde kalıcı bir mum gördük. Aslında bunu şöyle dört saatte baksam daha mı sağlıklı olur. Bakıyorum doksan yedi bin üzerinde şurada bir kapanış yapmışım. İkinci bir kapanış yapmışım. Üçüncü kapanışın altında yapıp hemen pump moduna geçiş yapmıştı piyasada. Yani üzerinde iki üç mumluk kapanış sonrasında e, pozitif senaryoların gelmesi mümkündü. Seviyelerimiz güzel çalışıyor. Desteklerimiz, desteklerimiz, direnç bölgelerimiz sık sık sürekli test edilmekte. Şu an hani majör yapıda direnç soruyorsanız, evet majör direncimiz, en yakın direncimiz yüz bir bin bölgesi. Majör desteğimiz doksan yedi bin bölgesi. Buranın altında doksan üç bin bölgesi var. Oranın üzerinde ise yüz beş bin hatta yüz altı bin bölgesi var diyebiliriz. Tabii ki de en yakın seviyeleri baz alaraktan hareket etmekte her zaman fayda var. Gelelim benim kişisel ana takibimi yaptığım bölüme. Arkadaşlar burada iki şeye değinmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi R S I'nin aşırı alım bölgesinde olduğunu, fiyatın düzeltme hareketi yapması için muhtemel seviyelerde olduğunu bize göstermekte. Diğer bir yandan bakın burayı anlatmıştık. Fiyat geldi, kırdı, retest etti, zıpladı. Tekrar mı retest ediyor diye bir önceki videoda konuşmuştuk. Daha yukarı gitmesi adına neresi daha yukarısı? dört altmış seviyesinde bizi bekleyen bir hedef vardı Fibonacci bazında. Lakin gördüğüm kadarıyla şu an buranın da aslında altında duruyoruz. Şöyle günlük yapıya da bakarsam acaba buranın altında gün kapatacak mıyız?
Yoksa yukarıya gidecek miyiz konusu e, henüz daha belli değil ama saate de baktığım zaman çok da bir vakti kalmamış kendini yukarıya fırlatması için. Ben burada Tether dominansın biraz daha düşükte kalması gerektiğini düşünüyorum. Tether dominansın ne kadar düşerse Bitcoin'in de o kadar yukarı gideceğimiz anlamına gelmekte. Ama Bitcoin tarafındaki dirençlerimizi de unutmayalım. Şimdi diyeceksiniz sen gidiyorsun direnç değil de short açmayı planlıyorsun. Sonra Bitcoin'in yükselmesi istediğini söylüyorsun. O nasıl olacak? Yani marketin akıbeti açısından evet Bitcoin'in yükselmesini tercih ederim. Ee, belki Bitcoin işlemi benim stop olacak ama diğer <laughs> işlemlerim var. Onlardan kar elde etmeye devam edeceğim uzun zamandır tuttuğum. Özetlemeye geçecek olursak eğer neyimiz var neyimiz yok. bir. doksan altı bin bölgesindeki yirmi günlük hareketli ortalamamız çok çok önemli. Tam olarak seviyesi doksan altı bin üç yüz yirmi sekiz bir şurası sarı olaraktan yazmakta. Oraya yakın bizim neyimiz var? doksan yedi bin, doksan altı bin dokuz yüz desteğimiz bulunmakta. iki. Bu Fibonacci'yi iptal etmesi için en azından yüz bin beş yüzün üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Hem düşen trendi kıralım, hem Fibonacci'nin Golden Cross'unu aşalım gidelim artık ki diyelim market yukarı gidecek. Gidemediği takdirde burada tekrardan Golden Cross bölgemden sıfır noktama gene doksan altı bin dokuz yüz, gene bizim aslında el çizimimize vermiş olduğumuz destek bölgesi çalışacaktır. Gelelim hadi açtık gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Tabii ki de yüz bir bin bölgesi bizim ilk direncimiz. Buranın da üzerinde kalıcılık sağlarsak o zaman roketleri tekrardan işaretleyip yüz beş bin dokuz yüzlere kadar gitme ihtimalimiz olduğunu konuşmaya devam edebileceğiz. Anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi canlı yayın duyurularımı Telegram'dan yapmaktayım. Telegram grubum tamamen ücretsizdir. Sen de gelip katılabilirsin. Kişisel görüşlerimi paylaşıyorum, kişisel işlemlerimi paylaşıyorum, analizlerimi sık sık burada paylaşıyorum. Gün içinde sürekli aktif olmaya çalışıyorum. Burası dediğim gibi tamamen ücretsiz. Gelip katılabilirsin. Haricen bir de e, V I P grubum bulunmakta. Altcoin işlemlerini incelediğim, analiz ettiğim. E, buraya girmek de tamamen ücretsiz. E, sadece referanslarıma özel bir şekilde buraya alıyorum. Referansımda kayıt olmuş kişileri V I P grubuma da alıyorum. E, herhangi bir şekilde bu gruplara girmek için ücret isteyen varsa ben gibi davranıp inanma, çünkü dediğim gibi hepsi tamamen ücretsiz. İşlemlerimi yaptığım borsaların linki de aşağıda bulunmakta. Bana destek olmak istersen bu linklerle kayıt olup işlem yapmaya başlayabilirsin. Bu şekilde bana destek olmuş olursun. Bir diğer destek olabileceğim ise videoyu beğenip yorum atabilirsen beni algoritmada öne çıkarıyor ve birçok kişiye daha ulaşabiliyorum. Bu da bana destek olabileceğin bir diğer yol. Sık sık e, ücretsiz indikatörler yazıp yayınlamaktayım. Hatta bir tane daha yakın zaman, iki tane daha yakın zamanda geliyor. Diğerlerinde geldiği zaman Telegram kanalımda sabitlenen mesajlara tıklayaraktan şöyle üçüncü tıklamada bakın bütün indikatörlerime nasıl ulaşabileceğini görebiliyorsun. Tıkla, favoriler direktmen kullanmaya başla. E, hepsini kullanıp test edip paylaştığım indikatörlerdir. Anlatacaklarım bu kadar. Kendine bak, hoşça kal.